Pamuk eller ceplere.
Mevduat faizindeki vergi artırıldı. Artırılmayacağı, sabit bırakılacağı düşünülüyordu ama ekonomi yönetimi artırma kararı aldı. otuz Nisan gecesi açıklandı. Ve yatırım fonlarına da vergi getirildi, kondu. Yatırım fonlarında birçoğunda vergi yoktu. Altın fonlarında, para piyasası fonlarında ama artık otuz Nisan'dan itibaren yüzde yedi buçuk, yani bu ayın başından itibaren yüzde yedi buçuk stopaj var. Ciddi şekilde orada şimdi yıllık getiriler düştü. Mevduatta bir miktar daha sınırlı düşüş var. Çünkü orada zaten stopaj vardı. altı aya kadar vadede mevduatta yüzde beşti, yüzde yedi buçuğa çıktı. on iki ay mevduatta yüzde üçtü, yüzde beşe yükseltildi. Bir yıldan uzun vadede yüzde sıfırdı, yüzde iki buçuk bu arada onlara yine stopaj getirildi. Ve birçok yatırım fonunda, para piyasası fonlarında, kısa ve orta uzun vadeli özel sektör borçlanma araçları fonlarında, kıymetli maden fonlarında, altın, gümüş ve fon sepeti fonlarında yabancılar hariç ve borsa yatırım fonlarında yüzde sıfırdı. yüzde yedi buçuk artık onlarda stopaj var. Kısacası Kemal Sunal'ın dediği gibi pamuk eller cebe. Neden ekonomi yönetimi böyle bir karar aldı? Beklenmiyordu dedim çünkü şu anda bir yandan da ekonomi yönetimi Türk lirasına cazibe kazandırmaya çalışıyor. Merkez Bankası'nın yaptığı faiz arttırımlarının bir sebebi o. O arttırımlara bağlı olarak da bankalarda mevduat daha yeni yüzde ellinin üzerine çıkmış, yüzde altmışa yaklaşmıştı. Şimdi bu karar da yeniden yıllık reel getiriler düşecek. Şimdi para piyasası fonlarına bir bakalım. Son bir aydaki getiriler, en iyi getiriyi sağlayan fon Nurol Portföy'ün para piyasası T L fonu yüzde dört nokta otuz üç getiri var. Fonbul nokta com'dan çıkardım. Diğer para piyasası fonlarının getirileri de üç aşağı beş yukarı ona yakın. yüzde dört nokta üç. Şimdi dövizdeki getiri çok daha sınırlı. Yani şu anda para piyasası fonları gerçekten de dövize göre daha karlı. Ama şimdi bir de enflasyona bakmak lazım. Enflasyonu cuma günü öğreneceğiz. TÜİK'in açıklayacağı enflasyonu. Ama İTO İstanbul Ticaret Odası İstanbul'un enflasyonunu açıkladı dün ve yüzde dört nokta doksan olarak açıkladı. yüzde beşe yakın yine Nisan ayında İstanbul'da fiyatlar artmış. Onunla kıyasladığımızda ise para piyasası fonlarının getirisi hala yetersiz. Ve şimdi getirilen vergiyle oradaki işte kazanç, para piyasası fonlarındaki kazanç daha da azalacak. Peki altın fonları, onlardaki aylık getirileri de Fonbul'dan çıkardım. Gördüğünüz gibi orada daha sınırlı getiriler var. T E B Portföy'ün altın fonu son bir aydaki getirisi, en iyi getiriyi sağlayan altın fonu yüzde üç nokta sekiz ama İstanbul'un enflasyonu yüzde dört nokta dokuz, zaten koruyamıyordu altın fonları. E şimdi bir de vergi getirilince daha da oradaki koruma kabiliyeti daha da azalacak. Dolara bakalım bu arada. Dolar bugün bankalar arası piyasada yatay otuz iki nokta otuz altı lirada, ekonomi yönetimi tutuyor ama bu arada Türkiye'ye bir sıcak para girişi de var. Bunu önceki gün görmüştük. Geçtiğimiz cuma günü beş yüz yedinin verdiği bilgiye göre bir günde, ki o gün hatırlarsanız borsaya özellikle ciddi bir yabancı girişi görmüştük. üç milyar dolardan fazla Merkez Bankası'nın rezervinde artış var.
Ki bu uzun zamandır ilk kez bu kadar büyük bir artış anlamına geliyor. Şu anda sıcak para, yani kısa vadeli yabancı sermaye geliyor. O da işte dövizin durmasına yol açtı. Hatta zaman zaman düşmesine yol açıyor ama düştüğü zaman da Merkez Bankası alıyor. Döviz alıyor, dolar alıyor. Çünkü rezervleri ekside. O rezervlerini toplamaya çalışıyor bu sayede, bu vesileyle. Kapalı çarşıda, serbest piyasada ise bugün dolarımızı otuz iki nokta yirmi üçten satabiliyoruz. otuz iki nokta yirmi yediden ise ben videoyu hazırlarken alabiliyorduk. Euro ise yine serbest piyasada otuz dört nokta kırk ve bu arada bizim satış fiyatımız bu. Bizim alış fiyatımız ise otuz dört nokta elli. Bilinmeden geçilmemesi gereken önemli bir gelişme, otomobil satışlarına, otomobil fiyatlarına yeni önlemler geliyor. Ticaret Bakanlığı'nın yeni yönetmelik taslağına göre bundan böyle bayiler fiyat artışı yapamayacak. Ve bu arada ön ödemede de yine bu taslağa göre yüzde on sınırı getiriliyor. Geçelim altına. Ama altına bakmadan önce Fed'e bakalım. Dün gece Fed, Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Beklendiği gibi faizi sabit bıraktı. Asıl merak edilen bundan sonrası için yapacağı yönlendirmeydi. Ve Jerome Powell, Fed Başkanı güvercinimsi bir basın toplantısı düzenledi. Yani güvercin mesajlar verdi. Fed'in faiz kararı da bu arada güvercin. Çünkü neden güvercin? Bir kere bundan sonra bir faiz arttırımının çok küçük bir ihtimal olduğunu bir soru üzerine Jerome Powell söyledi. Ama bununla birlikte işte bu işin güvercin kısmı, yani bundan sonra bir faiz arttırımının çok küçük bir olasılık olduğunu söylemesi. Fakat bununla birlikte faiz indirimi için yeterli güveni henüz daha kazanamadıklarını da belirtti. Zor bir dengeyi korumaya çalıştı akşam Jerome Powell, Fed'in başkanı. Ama piyasalar önce o güvercin mesajı gördü ve onun etkisiyle ve bu arada Fed'in faiz kararındaki bir başka bölümde, o bölüm bilanço küçültme operasyonunun büyüklüğüne dair, Fed bugüne kadar her ay altmış milyar dolar bilançosunu küçültüyordu. Yani piyasadan para çekiyordu. Şimdi onu yirmi beş milyar dolara indirdiğini faiz kararı metninde açıkladı. Bu da yine güvercin bir karar. Yani parasal gevşeme anlamına gelen bir karar. Ve işte bunlar da dün ilk anda ons altın iki bin üç yüz otuz doların eşiğine sıçradı. Bitcoin'de yine yükseliş gördük. Amerikan borsalarında yükselişler gördük. Yani bu güvercin ifadelerde. Ama bugün piyasa diğer tarafında gördü. Yani yakında bir faiz indiriminin olmayacağını da gördü. Ve ona bağlı olarak Amerika'da altının can düşmanı olan on yıllık devlet tahvilleri, genel olarak devlet tahvillerinin getirileri yükseldi. Ve işte onun sonrasında ons altın yeniden iki bin üç yüz doların altına bugün geriledi. iki bin iki yüz doksan doların üzerinde şu anda ben videoyu çekerken. Kapalı çarşıda iki bin dört yüz on yedi liradan fiziki gram altını satabiliyoruz. iki bin dört yüz yirmi yedi liradan alabiliyoruz. Ama şimdi kapalı çarşı tarafında ilginç ve önemli bir gelişme var. Altın ithalatına kota getirilmişti biliyorsunuz geçtiğimiz Ağustos ayında ve onun sonrasında Türkiye'nin altın ithalatında çok ciddi bir düşüş görmüştük. Ama mücevher ihracatçıları da bundan çok şikayet ediyordu. Onların şikayetleri üzerine Mehmet Şimşek ekonomi yönetimi iki banka, iki kamu bankasına, Ziraat Bankası'na ve vakıf katılıma altın ithalatı izni verdi. Ve bu bankalar belli ki altın ithal etmeye başladılar ve yurt içindeki altın arzı arttı kısacası. Bir şeyin biliyorsunuz arzı artınca fiyatı düşer. İşte bu bankaların altın ithal etmeye başlamasıyla birlikte yurt içinde altının kilogram fiyatı bir miktar geriledi. Daha önce altının kilogram fiyatında dünya ile Türkiye arasında üç bin hatta zaman zaman beş bin dolara çıkan bir fark vardı, marj vardı. Bu yüzden Türkiye'de altın dünya fiyatlarının üzerinde seyrediyordu. Ama şimdi bu bankalar altın ithal etmeye başlayınca o marj azaldı, daraldı, makas kapandı, bin dolara kadar gevşedi. Şu anda burada görüyorsunuz dünyada altının kilogram fiyatı yetmiş üç bin yedi yüz otuz altı dolar. Ben bu videoyu hazırlarken Türkiye'de ise yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş dolar. Yani işte buradan bin dolara kadar gerilediğini görüyoruz. Ve işte bu makas kapanınca fiziki gram altının fiyatı da kapalı çarşıda ons altındaki düşüşten daha hızlı düşmüş oldu. Altın için yarın Amerika'da açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi çok önemli. Çünkü dün Fed Başkanı faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı konusundaki bir soruya istihdam piyasası gevşerse dedi. Yani bir ipucu da verdi. Dolayısıyla yarın işte o veri açıklanacak Amerika'da. Tarım dışı istihdam beklenti iki yüz elli bin kişinin işe girdiğini açıklaması biçiminde. Ama geçen ay beklentilerin çok üzerinde gelmişti. Bir de bu arada sadece o veri değil, o verinin alt bir detayı işsizlik oranı. Geçen ay yüzde üç nokta sekize inmişti artması beklenirken. Şimdi yeniden yüzde dörde doğru hareketlenirse, hatta iyisi geçerse bu altın ve gümüşün toparlanmasına ciddi katkı yapar. Bu arada bugün piyasalar kapandıktan sonra, Amerikan borsaları kapandıktan sonra Apple'ın bilançosu açıklanacak. Apple geçtiğimiz yıllarda Amerikan borsalarını taşıyan şirketti. Türkiye'den de çok fazla yatırımcısı var. Ama Apple eski havasında değil. Diğer teknoloji şirketleri kazandırırken eksi getiri gördük Apple'da. Burada görüyorsunuz, Seeking Alpha'dan çıkardım. Ama geçtiğimiz günlerde bir yatırım şirketi Bernstein çok fazla düştüğünü Apple'ın ve bu seviyelerin artık alım için çok uygun olduğu yönünde bir yorum yayınladı. Onun yorumu sonrasında Apple'a ciddi alım geldi Nasdaq'ta, Amerikan borsalarında ve şu anda da bilanço öncesinde yüzde bir nokta yirmi beş yukarıda artıda olduğunu Apple hissesinin görüyorum. yüz yetmiş bir nokta kırk beş dolarda ben videoyu çekerken. Burada da yatırım analistlerinin medyan öngörüsünü görüyoruz. Hedef fiyat Apple için önümüzdeki on iki ay içinde ulaşılabilecek fiyat seviyesi iki yüz nokta otuz yedi dolar ve otuz bir yatırım analistlerinin tavsiyesi var. Ve burada ılımlı al önerisi yapıldığını görüyoruz. on sekizi al, on biri tut, ikisi sat önerisi Apple hissesi için yapıyor. Biliyorsunuz Amerikan borsalarında bu kanalın sponsoru Midas'taki yatırım hesabınızda yatırım yapmanız mümkün. Midas bir yerli aracı kurum. Amerika'da bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alabiliyor ya da satabiliyorsunuz. Midas'ta yatırım hesabı açıp Amerika'da ya da Borsa İstanbul'da yatırım yapmak ve bu arada hisse senetlerinin yanı sıra yatırım fonunda almak için kullanabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Ve Borsa İstanbul videoları sonunda her gün yaptığımız gibi bugün çok iyiydi. Bugün banka hisselerinde realizasyon vardı ama biz tüm gün sonunda yüzde bir nokta altmış iki artı on bin iki yüz sekiz. Sanayi hisseleri yine fark attı bugün bankalara ve işlem hacmi artıyor. Yabancıların alımları da sürüyor. Şu an zaten borsayı yukarıya yabancılar taşıyor. Bugün H S B C'nin ciddi bir alımı vardı. Ne aldığına birazdan bakacağız. Sabah zaten iyi başladı. on bin doksan yediden başladı ki bu en düşük seviye oldu. yüzde sıfır nokta elli bir artıydı. Niye iyi başladı? E birincisi salı günü iyi kapatmıştı zaten. Ve dün akşam da işte Fed'in güvercin kararına dünya piyasaları, borsalar olumlu tepki vermişti. Onun da rüzgarını sabah arkasına aldı Borsa İstanbul. Ve kapanış on bin iki yüz sekiz ki bu da en yüksek seviye. Yani en düşükten açıldı, en yüksekten kapattı. yüzde bir nokta altmış iki yükselişle kapattı ana endeks. Bankalarda ise realizasyon gördük. yüzde bir nokta otuz eksi gün sonunda bayağı satış yediler. Sanayi fark attı. yüzde iki nokta otuz üç endeks yukarıda, sanayi endeksi. İşlem hacmi yüz seksen milyar lira ve şimdi bankalara bakalım. Niye bugün düştü banka hisseleri? Bir kere bir realizasyon çok çıkmışlardı. Diğer yandan bu videonun başındaki vergi oranlarının artması, yani stopajın yükselmesi, işte altıya kadar vadede yüzde yedi buçuğa çıktı. Bir yıl için yüzde beşe yükseldi ve bir yıldan uzun vadelerde yüzde iki buçuk stopaj geldi. Bu biraz olumsuz etkiledi büyük olasılıkla bankaları. Ve bu arada bugün Yapı Kredi ve Akbank'ta bilançolar vardı. Akbank on üç milyar lira, Yapı Kredi on milyar lira kar etmiş birinci çeyrekte ama karlarında düşüşler var. Bu da yine bugün banka hisselerini olumsuz etkiledi. Toplamda baktığımızda ama bütün gün piyasa alıcılıydı. H S B C önderliğinde bugün alımlar gördük. Söz buraya gelmişken kimin ne aldığına bakalım. H S B C yatırım bir milyar üç yüz yetmiş sekiz milyon liradan fazla alım yaptı. Global Menkul onun karşısında altı yüz doksan dokuz milyon liraya yakın satış yaptı. H S B C yatırım, Garanti Bimaş, Akbank, Pegasus, T H Y aldı. Ak Yatırım, T H Y, Yapı Kredi, Sahol, Akbank, Turkcell aldı. Ve Global Menkul ise Yapı Kredi, Türk Hava Yolları, Sahol, Akbank ve Migros sattı. Evet, yabancıların alımları şu anda borsayı yukarıya taşıyor. İlk beş aracı kurumları mahsuplaştırdığımızda aralarında sekiz yüz elli milyon liralık artı pozitif bir fark olduğunu görüyoruz. Yani bu kadarlık bir para girişi. Pozitif ayrışan bugün hisseler Tüpraş, Ereğli, Sasa, Koç, BİM, Sabancı, Kontrolmatik ve Şişe. Bunlar zaten ana kağıtlar. Ana kağıtlar yükselince endeksi de işte yukarıya çektiler. Bugün bilanço bazlı başka hareketler de vardı. Kardemir'in bilançosu kötü bekleniyordu, iyi geldi. bir buçuk milyar lira kar ve bayağı bir yukarı oldu. Ereğli'yi ve diğer demir çelik sektörü de genel olarak yukarıya çekti. Sabancı'da bugün temettü ödemesi vardı. iki nokta doksan dört lira temettü ödedi. Ona rağmen kağıt yukarıya gitti. Akfen Enerji çok iyi bir kar açıkladı. dört buçuk milyar lira direkt tavan oldu. Negatif ayrışanlar ise işte banka hisseleri biraz önce gördüğümüz gibi. Yanı sıra mali sektörden sigorta ve ulaştırma ve iletişim de kötüydü. Türk Hava Yolları'na bugün yoğun satışlar vardı. Bir de benim takımım Beşiktaş bugün yedinci gün arka arkaya taban oldu.
doksan liradan başladı taban olmaya ve bugün kırk üç liranın da altına indi. B J K'da işler hiç iyi gitmiyor. Ama borsada genel olarak iyi. Şimdi yarın S and P'nin Standard and Poor's'un piyasa kapandıktan sonra Türkiye'ye dair kredi notunu öğreneceğiz. O yüzden yarın bunun riskini almak istemeyenler satabilir. Satıcılı olma ihtimali bir ihtimal olarak mevcut. Eğer notunu arttırırsa beklendiği gibi S and P Türkiye'nin pazartesi direkt yüksek açılır borsa. Ama sonra yine bir realizasyon görebiliriz. Not arttırmazsa o zaman pazartesi büyük olasılıkla direkt aşağı olur Borsa İstanbul. Direnç on bin üç yüz elli, destek on bin yüz elli, onun da altında on binde psikolojik destek var. Para girişi olanlar Tüpraş, Sahol, Kardemir, Kontrolmatik, Şişe, Astor, Koç Holding, Vestel, Bimaş, Zorlu Enerji. Para çıkışı olanlar T H Y, Yapı Kredi, Akbank, Bankalar, Pegasus, İşçe, Coca-Cola, Türk Telekom, Aksa, Turkcell ve T A V. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.